لكم محمد محمد وخالديه.
إيه صوروا زي بيبتسم للكاميرا، أكثر شيء بيعرف يبتسم للكاميرا.
خالد انت كمان احكي معهم.
شو هدول؟ شو هدول؟ شو هدول؟
Suriye'ye gideceğiz.
شو هدول؟
E, İbrahim e, Alabud.
Soyadınız? Peki ne zamandır Türkiye'deydiniz?
Yani on bir e, yıl önce buraya geldik.
Neden gelmiştiniz?
Çünkü savaş orada vardı. Çok savaştı, bu yüzden buraya geldik.
Tamam. Ee, kaç çocuğun var?
E, beş çocuk vardır.
Burada mı doğdular?
Evet. E, üç tane burada doğdu, iki tane e, yurt dışında, yani Türkiye dışında. Yani orada yeniden e, her şeyi yap, yani yapacağız. Yani biraz durumu çok kötü ama inşallah durumu e, yani düzelecek yani.
Peki orada ne iş yapacaksın?
Yani normaldeki bizde burada bir tane fabrika vardır, elbise fabrikası. Orada yeniden orada açılacağız. Çok memnuniyeti. Aynı zamanda Türkiye ve tüm milletlere çok teşekkür ederiz. Bize yani çok yardım yaptılar.
Şu ara.
خلي هدول يحكوا كمان.
Aynı zamanda Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Yani hem Erdoğan'a hem milletlerine hem hükümet bize çok yardım ettiler. İnşallah biz tüm milletlere Suriye'ye gideceğiz. Aynı zamanda imar yapacağız. Ben normaldeki biz de yani burada Türkiye'de çok e, öğrencilere okudular. Yani ben burada mimar okudum. Orada inşallah orada hemen çalışacağım. Bazı benim arkadaşlarım inşaat mühendisliği, bazı e, bilgisayar mühendisi her e, gideceğiz. Yani normaldeki şimdiye kadar e, yani yüz bin e, kişi döndüler. Aynı zamanda benim arkadaşlarım yani birkaç e, mühendisi oraya gitti. Aynı zamanda ben onlarıyla beraber gideceğiz yani. Yani inşallah ileride onun durumu çok iyi olacak. Aynı zamanda yani şimdi tüm milletlere dönüyorlar. Aynı zamanda tüm milletlere tavsiye ediyorum. Yani beraber gideceğiz. Tüm milletlere hepsi çalışacak. Suriye'ye yavaş yavaş gidiyor yani. İyidir.
بجين ما فوق حدوا إذا بيقعد، حدوا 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 هون بين هاي الشقتين.
Türkiye'de okuyorduk.
Tamam.
Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Türkiye bize el e, verdiler. Türkiye bize şey e, e, şey sokakta bize e, bırakmadılar. Evlerine getirdiler. Bize yardım ettiler. Ona e, çok teşekkür ederim. E, her ailem bekliyor burada. Dedem, ninem, e, teyzem, her şey. E, önümde de telefonda e, aradık görüyoruz.
Oraya gidince ne yapacaksın onlarla? Sarılacaksın.
Evet, onu sarılacağım, onu şey elini öp öpeceğim. Evet, onu çok e, üzgün üzgünüm çünkü arkadaşlarım e, şey e, beni şey üzmediler, bize e, şey e, dostluk gibi bıraktılar.
فوت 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 فوت.
على الأرض، على الأرض.
ايه ايه يلا. يا بديل يا عمي يا عمي وينك؟ بس ليش ما خليتني أحط لك كالونيا امبارح حتى ما قدرت لك اليوم؟
ولك واحد طلع قالوا لي طلع مخبرنا اقسم بالله العظيم خذها.
لك قل له بدي، قل له بدي، أنا كل مرة بطلبها طلب بينسى.
إنسان إنسان كلاب.
يا ولا هاي هاي لساتها اغراضها مليانة فيها ما؟
إيه مليان.
انك انك مقفل.
ما شاء الله.
لساتك تكون الكنبايات مليانة.
البراد الثاني. ما خرب الدنيا وراك.
هذا
من عندك من عندك إبراهيم تاكل.
طلع صار ما ما واحد عرف يجيبه لهالدولاب.
ادفع.
كيف؟ إيه خليك جوا نجيب.
لا زين ودعوا بس غير ظبط حالنا طلع.
سلم علي يا محمد، أبو محمد سلم علي.
بعد لك استنى خلي يصوركم.
سلم سلم عبريم سلم عبريم.
كان عزيز. الليل أنا رايحين عزونا، أنا رايحين عزونا.
ليه ما يحرم الأكل؟ طب صب هالمعصوده من إيدك.
O bıçağı kaldırır mısınız ya?
سكين يا والي يخرب بيت عندك. بدون بس بدون هذا يا هو.
نيوك عمجة.
Hemen
وين رايح عمجة؟
تنزيل من فوق لتحت.
خلصنا تنزيل ما ضل شيء.
بعد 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 بعد. سوي سلم معي. سلم سلم.